Ey dinin ve dünyanın sahibi Allah'ım! Bize dini musibet verme, sana isyan etmemize sebep olacak belalar gönderme, sana karşı kulluk görevlerimizi aksatacak dertlerle sınama, dünyayı en büyük kaygımız ve ilmimizin son hedefi yapma, kalbimize küfrü ve kötü şeyleri sevdirecek durumlara düşürme Allah'ım. Bize düşmanlık edenlere karşı bize yardım et. Bizi bize acımayanların saldırılarına teslim etme. Zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen, fasıkların fıskından, şeytanların şerrinden, kıskançlardan ve kötü niyetlilerden sana sığınıyorum Allah'ım. Ey Rahman ve Rahim olan Rabbim, bizi affet, günahlarımızı bağışla, İzzet, onur ve şeref sendendir. Kitabında anlattığın, peygamberinin gösterdiği gibi temiz, onurlu ve şerefli bir şekilde Müslümanca bir hayat yaşamayı nasip et. Bizi İslam ile ve peygamber ahlakı ile şereflendir ve onurlandır Allah'ım. Şeytanların kışkırtmalarından, yanıma yaklaşıp da beni ayartmalarından, saptırmalarından ve yanlışları hoş göstermelerinden sana sığınıyorum. Kalbimin ve aklımın şeytanların kontrolüne girmesine, nefsimin şeytana uymasına izin verme Allah'ım. Bütün işlerimin başı olan dinim konusunda hataya düşmekten beni koru. Yaşadığım şu dünyadaki işlerimin yolunda gitmesini sağla. Dönüp varacağım ahiretimi kazanmama yardım et. Beni bu dünya çölünde rahmetinden ve hidayetinden mahrum etme. Yolumu kaybetmeme izin verme. Rahmetini üzerime yağdır. Kur'an'ın ve sünnetin gölgesine ulaştır Allah'ım. Kalplerimizi birleştir. Aramızı ıslah et. Bizi kurtuluş yollarına götür. Bizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Bizi açık ve gizli tüm türlü çirkinliklerden uzaklaştır Allah'ım. Bize kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi ve neslimizi mübarek kıl ya Rabbi. Verdiğin ve sayamayacağım kadar çok olan nimetler için sana hamdolsun. Vermediğin ve sayamayacağım kadar çok musibetler için sana hamdolsun. Benim ve verdiğin ve vermediğin her şeyin mutlak ve tek gerçek sahibi sensin.
Dilediğine dilediğin kadar verirsin. Dilediğinden de verdiklerini alırsın. Vereceğin her şeyi hayırla ver. Hayırlısından ver. Her şerri ve hayırsızı benden al. Almadıklarını da hayra dönüştür Allah'ım. Amin.